Ekip ceza alana doğru, Fred geriye doğru, o da yerden içeriye pas. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonu, vuruş dışarıya. Son anda bir temas belirledi hakem. Maçın en net pozisyonu şu ana kadar. Kişi barajda bu ilimden. Uğur ortaladı. Ceza alanı, gol pozisyonu, gol! Top ağlara gitti. Rey Manaj. Rey Manaj on üçüncü dakika ama gol değeri kazanmadı. Yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Cevdet Kömürcüoğlu offside'e işaret ediyor. Manaj topa dokunmuştu. Uğur. Uğur sıyrılma arayışında. Sıyrıldı rakibinden. Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Murat'ın pası sağ kanada. Quincy Menig şimdi. Menig tekrar döndü. Ceza alanı içi Fode Koita sağına çekti. Girdi içeriye. Sıyrıldı. Ortaladı, kimse yok. Kale alanında hiçbir arkadaşı yok. Uğur Çiftçi ile atak devam ediyor. İbrahim tekrar Uğur. Şimdi de havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla indiriyor Ferdi. Tadic ceza alanı içinde. Tadic. Ali Şaşal'da kaldı top. Bu arada bir top kaybı. Tadic kaleyi düşündü. Dışarıya attı. Beklenmedik bir anda büyük hata Dušan Tadic'e. Araya girdi Szymański. Rakibinin pozisyonunu bozdu Samba Kamara'nın. Şimdi İrfan Can. Sokuldu içeriye, verdi pasını Dzeko. Karşı karşıya çaprazda. Vurdu Ali Şaşal. Ay. İsmail. Pas aradan yine Dzeko'ya. Yine aynı açı. Şut. Bu kez Ali Şaşal yine ama yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Bu kez offside'da kaldı. Rey Manaj. İsmail mücadelesi ve sarı kart. Maçın ilk sarı kartı İsmail görüyor. Bu masa arasında şimdi Fenerbahçe. Fred aradan gönderdi Dzeko'ya. Çizgiye indi. Ortaya çevirdi, top yan ağlarda. Quincy Menig. Topu önünde buldu. Quincy Menig. Koita. Fode Koita sokuluyor şimdi. Geriden destek var. Şut pozisyonu. İbrahim dışarıya attı. İbrahim Akdağ. Sağa doğru Fode Koita. Koita sokuldu. Şut şansı vurdu, dışarı attı. Son anda Livakovic'in teması. Karşılayan Becao. Uğur'un ortası kaleye doğru yöneldi. Son anda Livakovic yine. Kaleye yönelen top Livakovic. Başladı şimdi. Sivasspor savunması dengesiz yakalandı Dzeko. Ceza alanı içinde çıktı. Ali Şaşal Kavabuş. İkinci hamle. Kale alanında kafayla müdahale. Tehlike geçmiş değil. Ceza alanında İrfan Can. Havalandırdı uzak bölgeye. Dzeko'ya gel. Şimdi şut şansı. Ceza alanı İrfan Can. Şimdi Fred soluna çekti. Kaleye baktı. Fred vurdu. Süper gol. Harikulade, olağanüstü. Fred attı. kırk beş artı ikide. Olağanüstü bir gol attı Fred.
Son dönemin en güzel gollerinden biri. Soluna çekti ve Ali Şaşal'ı mağlup etti Fred. Evet, Ferdi ortaya dönüyor. Szymański sıyrılsa tehlike. Szymański kalecinin üzerine. Ali Şaşal. Dört oyuncuyla hücumda. Ev sahibi ekip Uğur gitti. Şut şansı. Uğur vurdu Livakovic iki hamlede. Girdi içeriye. Karşı karşıya. Vurdu ve gol! Fode Koita! Fode Koita bir bir. Sevinme sırası. Aradan döndü Fred'e. Tekrar İrfan Can havalandırdı ceza alanına. Szymański dokunamadı. Mutlak gol pozisyonu. Sebastian Szymański destek bekledi. Üç arkadaşı ceza alanında. Döndü geriye Uğur'a. Sağ ayağını aldı. İsabetsiz bir vuruş. Uğur sıyrıldı rakibinden. İrfan Can ceza alanına girdi. Şimdi verdi pasını. Gol pozisyonu Fred. Kalabalık savunma. Apinden Goye. Dušan Tadic. Oyundan alındı. Cengiz Ünder sağda. İrfan Can havalandırdı. Kavisli çıktı aldı Ali Şaşal. Geriye doğru bir hata. Ceza alanı içi. Dzeko gol pozisyonu. Açılar kaleye baktı vurdu. Ali Şaşal ikinci hamle. Michy Batshuayi oyuna dahil oluyor. Edin Dzeko oyundan çıkan isimlerden biri. Kaptanlık bandını İrfan İsmail Yüksek orta şansı sağına çekti. Ortaladı uzak bölge. Gelişine gol! İrfan Can Kahveci attı. Yine İrfan Can sahnede. Fener oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor. Sahaya döndü hakem. Ve penaltıyı verdi. Sivasspor penaltı vuruşu kullanacak. doksan artı iki. Çok kritik bir an yaşanacak az sonra. Bu pozisyondan sonra penaltı kararı veriyor Cihan Aydın. Geliyor. Mana iki iki oldu. Rey Mana yaptı iki iki. doksan artı dört.
Daha fazla spor haberleri için bizi takip etmeyi unutmayın.